Arkadaşlar, işimiz hayat kurtarmak. Bu kursu bitirdikten sonra alacağınız can kurtaranlık sertifikası ile her yerde iş bulabilirsiniz.
Biz yer seçmeyiz hoca. Türk bayrağının dalgalandığı her yer bizim için vatan toprağı. Doğuya gidip can kurtaranlık yapın deseler onu da yaparız.
Çok idealistsiniz Hüseyin Bey. Ama doğuda deniz yok ki.
Hüseyin abim deniz olan yerleri kastediyor öğretmenim.
Herhalde mesela İstanbul, İzmir, Bodrum, Denizli.
Denizli'de deniz yok ki Hüseyin abi.
Ne zaman kaldırdılar Şükrü? Adına bakınca var gibi görünüyor oğlum.
Şimdi gelelim ilk dersimize. Denizde insan nasıl kurtarılır? Bir fikri olan var mı?
Hocam.
Buyurun Hüseyin Bey.
Ee, önceden tedbir alarak tabii ki.
Nasıl olacak bu iş?
Baktın deniz dalgalı. Durumlar sakat. Kimseyi sokmam denize.
Koruyucu hekimlik gibi nasıl önceden tedbir alıp hastalıklardan korunabiliyorsa boğulmaktan da korunabilir.
Yani siz şimdi insanlara denize girmeyin diyeceksiniz. Onlar da sizin söylediğinizi yapacak. Öyle mi?
Hüseyin abim söylerse yaparlar. Şu gür sesinle bir söyleyiver de öğretmenimiz duysun Hüseyin abi. <laughs>
Adamı hasta etmeyin! Ulan! Denize girmeyin lan!
Diyelim ki denizde boğulan birisini kıyıya çıkardınız. Kazazedeyi ilk yapmanız gereken nedir?
Önce geçmiş olsun birader deriz.
Verilmiş sadakan varmış deriz.
Başka?
Hemen suni teneffüs yaparız.
Evet, doğru. Kazazedeye hemen suni teneffüs yapmamız gerekiyor. Şu an size suni teneffüs nasıl yapılır uygulamalı olaraktan göstereceğim.
Görelim hocam.
Aranızdan bir gönüllü rica edeceğim.
Öğretmenim.
Buyurun Şükrü Bey. Şöyle uzanın lütfen. Şimdi bir gönüllü daha istiyorum. Arkadaşlar, suni teneffüs yapmak için bir gönüllüye daha ihtiyacım var. Peki o zaman ben seçiyorum. Hüseyin Bey, bize yardımcı olur musunuz?
Şimdi Şükrü Bey'in burnunu elinizle kapatıp ağız yoluyla suni teneffüs yapacaksınız.
Laflarına dikkat et hoca, ne diyorsun sen?
Ne dedim ki ben?
Delikanlı adama yakışır mı hiç öyle şeyler?
Nasıl yani?
Erkek adam başka bir adamın dudaklarına hayat öpücüğü kondurur mu hiç?
Hüseyin abim haklı. Yakışmaz bize.
Şükrü Bey, insan sağlığı söz konusu. Tıpta ayıp olur mu hiç?
Bak hala konuşuyor ya. İyi akşamlar. Bak dellendirme beni oğlum, kafamı döndürüyorsun, dellendirme.
Yapmayın Hüseyin Bey. Kazazedeyi ölüme mi terk edeceksiniz?
Ya hala konuşuyor Şükrü, dellendirme beni.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.